Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Ekranda gördüğünüz gibi Berat yazıyor. Niçin jailbreak? Jailbreak. Map'in linkini veremiyorum. Neden deyin? Çünkü internetim çok kötü. Bakın, otomatik açılan kapı var. Pistonlar var altta. Göstereyim size şöyle. Bakın. O ne lan? O ne? Neyse, biz videomuza geçelim. Sesler korktum biraz. Sinek büyük ihtimal. Ya şu piston ayağa kalkmamış. Aa, yani şimdi bak olmuş. Bakın gördüğünüz gibi kapatalım biz, ne olur ne olmaz Merkür falan gelir. Kaçar gider falan. Burası da KZ ilk bir. Burada domboz dediğimde parkur yapan kazanacak ödüllü. Hem ödül var hem yok. Burada da kule var. Burası da yemekhane. Sizde bu olmayacaktır. Çünkü ben yaptım onu. TP'sinde ben yaptım. Yemekhane yazıyor zaten. Hemen ışınlanalım gördüğünüz gibi. Burada benim sevdiğim yemekten söyleyecekler renklere bakarak. Şurası da havuz büyük ihtimal, yani bir bakamadım. Şurada. İlk bunu yapmış arkadaş da bunu niye kırık? Onu bilmiyorum. Bak kule var. Kule, havuz. Bir dakika. Şuradan alalım hemen. Envanterimi boşaltmışım neyse. Bize sıkıntı yoktur. Oba oba. Okey. Ana buton da hazır. İlk envanterimde buton varmış, atmışım iyi ki. Kule. Bakın gördüğünüz gibi kuleye gittik. Havuza gidelim. Hepsi takıntısız çalışıyor. Bütün oyuncuları atıyor yani. Herkesi. Sizi de bile atıyor. Hangi komutla yapıyoruz? Şimdi ben bir yere ışınlanmak istiyorum. İlk öncelikle komut bile alacaksınız. Hemen ben size onu da göstereyim. Acil olmalıyım. Video çok hafıza kapladığım için ondan video ne alakalı? Video ama give a command block ileri diyorsunuz. Komut bloğu verilmiş size arkadaşlar. Şimdi mesela iki tane almışım. Şimdi mesela ben buraya ışınlanmak istiyorum. Nasıl yapacağız bunu? Buraya ilk önce koordinatlarını öğrenmeliyiz de şunu sallayayım kafanız karışmasın. Tamam, okey. Spawn point. Spawn. Allah spawn.
Point. Buranın koordinatı eksi 56 5 19. Eksi 56 5 19. Şuraya koyuyoruz komut bloğunu. Şimdi TP yazıyoruz buraya. TP. Tüm oyuncular var. En yakındaki oyuncu give A en yakındaki oyuncu, R ise rastgele oyuncu, A ise tüm oyuncular, E ise tüm varlıklar arkadaşlar. Siz A'yı yapacaksınız. Buradaki A'yı buradan koordinatları öyle öğrenebilirsiniz. Şimdi bizim koordinatımız neydi? Unuttum. Çabuk da unutuyorum yani. Eksi 56 5 19. Ama. Eksi 56 5 değil mi lan? Dur, orada bir şey var gördüm. Aynen, eksi varmış 19'un yanında. Devam abisi. Eksi 19. Okey. Şimdi bu aktifleşti. Şimdi şuradaki koşma butonların yanındaki yürüme yan yan ortada bir tuş var ya, çift basıyorsunuz ona. İki kere basıyor. İki kere basmanız dışında yani iki kere buraya basıyorsunuz. Böyle yaparsınız, içine girersiniz. Koyamazsınız buton. Çık. Koyamıyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu buton basarsanız oraya TP'leniyorsunuz arkadaşlar. Cidden bu da güzel bir şey. Ama yakında yani daha güzel şeyler de gelecek. İnanıyorum ben Mojang'a, Mojang. Nerede lan? Heh. Heh. Okey, burada da piston sistem var. Arkadaş çok zorlanmış. Burası da mahkumların yeri. Hırsızlık yaptım, mahkumluktan kaçtım der falan gibi. Aklıma öyle geldi. Arkadaş buraya da düşmanları öldürür diye büyülü kılıçlar falan basmış. Ama işe yaramaz bana. Neyse, boş verin ama siz. Yakında Super Mega Dropper da gelecek arkadaşlar. O bölüm bugün çekebilirim. Belki. Belki diyorum. Burası da Elytra oyunu. Burası Elytra oyunu. Böyle parkuru yapan bir yere uçacak ama nereye uçacak orası da belli değil. Büyük ihtimal buraya uçacaktı. Ama böyle atlar. Oha, bak burada bir şey yakaladım ben. Buraya uçacaklar. Neyse, ben kırmışımdır oraya yanlışlıkla büyük ihtimal.
Oldu mu olmamış. Yanlış koymuş. Okey. Tamam. Okey oldu şimdi. Desenli şekilli şekilli oldu. Kesin şuraya kadar uçacaklar yani. Benim düşüncem odur yani. En uzağa uçan kazanır. Şurada da Türk bayrağımız var. Yes. Bir bakalım kulenin içine, hiç bakmadık daha doğrusu. Bir bakalım. Ana. Bir çıkmayı deneyelim. Şimdi çıkabilir miyiz? Şimdi mahkumlar bir saat uğraşacak yani. Bakın yani böyle düşersiniz büyük ihtimal. Düz merdiven koysaymışım daha iyi olurmuş arkadaşım. Şuraya atlayan kesin ödül kazanıyor. Bu kırmızı yere atlayan ceza alıyordur. Oynamama cezası, ölme cezası. Ben buraya atlayamadım. Mesela şimdi Kusaya beni öldürdü diyelim. Yani ben onu öldürdüm şu anda diyelim. Orada kaldı yani. Orada spawn point çekili. Burada da Berat yazıyor. Nedense şu B ile T güzel olmamış. Yerine tam oturmamış. Bir de yani böyle olmamış. Ben onu video dışında düzelteyim. Kırıp düzeltirim ben onu. Ya da düzeltmeyeyim. Link veremiyorum dediğim gibi. Zaten kimse map linklerini vermiyor ki de ben verem. Veriyorlar da aslında. Bakın KZ kule var. Bir dakika lan. KZ'ye gidelim. Havuz. Havuz neymiş lan? Merak ettim. Ya buradan havuz yarışması yapıyor. Bakın. Buradan ben mesela koşuyorum. Sağ tarafın akıntısı çok. Akıntı size kapıyor yani. O yüzden yani buradan gitmenizi tercih ederim. Bakın size şey öğretiyorum. Bakın çakallar. Buradan da giderken buradan gitmenizi öneririm. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın. Bay bay. Beton bir tamir edem öyle vay bedem. Ya da bye. Bye. Abone like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.